Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi,
Beni özledin mi? Ne kadar?
abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.